Merhaba arkadaşlar, Birol ile Minecraft oynuyoruz'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölüm videosu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Ee, dün kalmıştık burada evimiz. Hemen hatta şuraya şimdilik diye yazayım. Ya da direkt A yazayım. Burada şu bilgisayarın ısınması sebebini bulamadım. Özür diliyorum. Bu arada e, fark etmişsinizdir. Texture pack değiştirdim. Ee, atarım size. Siz de oynamış olursunuz. Oynarsınız daha doğrusu. Evet, texture pack güzel bence. Ee, ne bileyim, kılıç da çok hoş duruyor. Yani, yani taşlar falan. Bayağı bir hoş yani. Ee, biliyorum ilk video çok kötüydü. Yani ne bileyim, sesim çok kısık falan çıktı. Özür diliyorum bu nedenle. İnşallah bu videoda böyle bir şey olmaz. Bu arada bilgisayar zaten ilk başladığım cümle de böyleydi. Bilgisayarın neden ısındığının sebebi yok. Yani ben bulamadım. Eğer bulduysanız cidden yani söylerseniz çok sevineceğim. Şu sebep artık yani beni de bıktırdı. Yani bir tek bıkan siz değilsiniz. Aha, bir tane kemiğim var. Hadi hadi köpek. Tahminen olmayacak ama. Hadi öldürmeyeyim. Öldürecektim. Ee, ilk video çok sıkıcı dediler. Yani hiç gülmüyoruz ki filan dediler. E, iyi o zaman biz de bu videoda güldürürüz. Sorun değil yani o. Şimdi ilk yapacağımız şey... Aha, uçan toprak. Ee, ilk yapacağımız şey generator. Yani şuradan direkt göstereyim. Şurada. Evet, şurada. Generator. Ee, üç tane refined iron. Pek sıkıntı olmaz. Bir tane re-battery. Bir tane de iron furnace. Ee, yapımı bence çok kolay. Şimdi de zaten göreceksiniz. Neden evden çıktıysam artık. Her neyse. Hemen gidelim tekrar eve. Bu arada texture pack'imi beğendiyseniz yorum atmayı veya beğenmeyi unutmayın. Yani pek diyecek bir şey yok. Ee, şimdi şurayı kazalım. Şöyle. Şuralar devreler filan.
Buraya yapacağız e, generator'ımızı. İlk bölüm gerçekten çok sıkıcıydı biliyorum. E, ne deseniz haklısınız. Çok özür de diliyorum sizden. Ne yapalım? Yani şimdi daha güzelini yapacağım diyeyim. Iron Furnace'ın iki yapımı vardı. Evet. Hemen beş tane demir ısıtalım. Yani ona hiç gerek yok. Sonra bu demiri kıracağım. Hmm, demirim göremedim. Heh, demir. Bu arada bayağı bir tuşa basma sesi çıkmış. Özür dilerim. Yani pek yapacak bir şey yok zaten. Şu bilgisayar da ısınmasa ya. Bir dakika, şu bilgisayarın ısınması geçsin. Hem fırındakiler de pişer. O zaman videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Tekrar aynı yerdeyim. Bu arada demirlerim pişti. Hemen bu ocağı kırayım. Ee, şöyle şöyleydi. Sonra şöyle şöyle. Bir de bu. Evet. Generator için öncelikle e, iron'larımızı yaktık. Şimdi Iron Furnace'la ısıtacağım. <laughs> Uf ya, bilgisayar ya, ısınma ya. Her neyse, çok özür dilerim. Yani ben de istemezdim bilgisayarımın ısınmasını. Yani yapacak pek bir şey yok. Tekrar ve tekrar özür diliyorum. Evet, bu Iron Furnace zaten yapımında gördünüz, gayet kolay. Sadece beş demir istiyor. Aa, bir dakika, hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Oyun aniden crash verdi, yanlış bir tuşa bastım. Ee, şimdi e, şunları da fırına. Bu arada bilgisayar ısınması hala geçmiş değil. Çok ama çok özür diliyorum. Beni affedin. Yani pek yapacak bir şey de gözükmüyordu. Bu nedenle bayağı bir özür diliyorum zaten. Acaba bu pişer mi? Tahminen hayır. Biz işimizi garantiye alalım. Tamam, pişti. Çok iyi. Evet, şimdi yola çıkalım. Aha. Neden yola çıkıyorum ki? Bir tane R battery yapacağız. R battery. Evet, doğru yola çıkacağım. Şimdi bir de R battery bulalım.
Evet. Bir tane copper cable. O kesin. İki kızıltaş ve tin. Bir dakika. Kızıltaş yapımı, başka yapımı yok mu? Tamam. Hiç kızıltaşım yok. Çok iyi. Şimdi bir kızıltaş bulmaya gidelim. Burayı zaten işaretledim. Şu bilgisayar cidden ama ya çok sinirlendiriyor. Çok sinir bozucu bir ses çıkarıyor. Uf, ne yapacağım? Şuradan başlayalım. Bu arada sürümü bir nokta dört nokta yedi yaptım. Bakın. Aa, ne oldu? Ay, zıplamaya basmış. bir nokta dört nokta yedi yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım. Şu anda kaçtayız? Bari envanteri boşaltıp da gelseydim. O zaman ben hemen geri döneceğim. Bekleyin bir dakika. Yani hemen geri döneyim ben. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hemen envanterimi boşalttım gördüğünüz gibi. Yolda giderken apetit buldum. Bir de demir buldum dört tane. Hemen kazdım. Burada bu, evet, Vis Shards. Bunlar önemli şeyler. Ee, video biraz karanlık çıkacak. Ya da ben meşale hemen yapıp geleyim.